Bir Devr-i Alem programında yine birlikteyiz. Doğu Karadeniz'in incisi, tarih, kültür, turizm diyarı, fındığın başkenti, kirazın anavatanı, adını kirazdan alan, hatırladınız, Giresun'dayız ve Giresun'un ikinci önemli ilçesi Espiye'deyiz. Espiye belgeseliyle tarihi Andos Kalesi'nden karşınızdayız.
Sevmek tanımaktır. Espiye'yi sevmek tanımakla başlar. Geleceğin tarih, kültür ve tabiat turizminde cazibe merkezi olmaya aday Espiye'yi tanımak için belgesel tadında Espiye tarih ve kültür yolculuğumuz başlıyor. Espiye dendiğinde akla tarih, kültür ve tabiat güzellikleri gelir. Espiye demek, türkülere konu olmuş Gelevera Deresi demektir. Yahut tarihi bir abide gibi duran Andos Kalesi'nden gün batımını izlemektir. Tarihi Zefre Limanı'nda kayıkla gezip balık tutmak, Espiye kent ormanına çıkıp Giresun'u temaşa etmektir. Bakın şair Berat Ünlü, Espiye'nin güzelliğini hangi dizelerle anlatmış? Muhteşem vedası güneşin güne, kızıl perde serer Karadeniz'e. Allah'ın bir lütfu yansırken yüze, iner Espiye'ye ebruli perde.
Tarihi Espiye Andos Kalesi'ndeyiz. Kalenin iç duvarlarından, surlarından içeri girdik. Gerçekten muhteşem. Şu anda sizlere Andos Kalesi'nden Espiye'nin o muhteşem manzaralarını göstermeye çalışacağız.
Espiye'deki bulunan Andos Kalesi ise Andus, Andus şeklinde de söylenebilir. Bunun Rumca değildir kalenin adı, Türkçedir. Kale bir gözetleme kalesidir. Yerleşim yeri değildir. En fazla dokuz on kişi kadar ancak kalede yaşıyor. Onların çoğu da asker kökenli kişiler döneminde hem İpek yolunu gözetliyorlar. Çünkü Yağlıdere üzerinden İç İpek yolu İç Anadolu'ya açılıyor. Burayı gözetliyorlar. Ve buradan da hem de aynı zamanda e, bu Andus Kalesi denizden gelecek olan ve liman ticaretini veya gemileri kontrol ediyor. Tirebolu'daki üç kale ile birisi Tirebolu'nun kendi kalesi, birisi de Bedreme ya da Bedrama Kalesi, bir de Espiye'nin Andus Kalesi. Bu üç kale gözetleme kalesi olarak görev yapıyor.
Giresun'un ikinci büyük ilçesi Espiye ve hemen arkamızdaki bu cezaevi. Büyük bir cezaevi yapılıyor Espiye'ye. Karadeniz'in en büyük cezaevlerinden birisi. Ve Allah kurtarsın diyoruz o insanlarımızı. Keşke hiç kimse suç işlemese, kanunsuzluk yapmasa da cezaevine düşmese. Andos Kalesi'ndeyiz. Burası turizme neden açılmaz? Niçin burası böyle perişan olur? Gerçekten üzücü. Keşke burası turizme açılsa, burası güzelleşse ve burasının bu güzelliği, ihtişamı insanlarımıza sunulabilse. Kültür Turizm Giresun İl Müdürlüğü'nü göreve davet ediyoruz. Buralara sahip çıkılsın. Burası kültürümüze, tarihimize kazandırılsın. Eylül ayı olmasına rağmen sanki bahardan bir gün bugün yemyeşil muhteşem manzaraları Devralem Parkı ile ekranlara getiriyoruz.
Espiye'nin Türk yurdu olması Oğuz Türklerinin Çepni boyunun bölgeye gelmesiyle başlar. Oğuzhan'ın üç oğlundan biri olan Günhan'ın Bayındır, Peçenek ve Çavuldur boylarıyla kardeş olan Çepniler, on iki ve on dördüncü yüzyılda Kürtün bölgesi üzerinden Karadeniz kıyılarına gelip Türkleşmeye başlar.
Çepniler Ordu Mesudiye bölgesinde Hacı Emirli Beyliği'ni kurmuşlardır. on binden fazla atlı birliğe sahip olan Hacı Emirli Beyliği, Doğu Karadeniz bölgesinde hakim olan Trabzon Pontos İmparatorluğu'na çok sayıda akınlar düzenlemiştir. Giresun, Hacı Emir Bey'in oğlu Süleyman Bey zamanında üç yüz doksan yedi yılında fethedilir. Bu yüzden Süleyman Bey'e Giresun Fatihi unvanı da verilir. Giresun'un Türkler tarafından fethedilmesinden altmış dört yıl sonra bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet Han, Giresun bölgesindeki Çepni beylerinin de desteğiyle Trabzon'u fethetmiştir. Trabzon'un fethiyle tüm Karadeniz ebedi Türk yurdu olur. Osmanlılar Çepnileri vergiden muaf tutarak Doğu Karadeniz bölgesinde Türk İslam medeniyetinin yerleşmesine katkı sunar.
on beşinci yüzyıldan itibaren Espiye artık bir yerleşim yeri olmaya başlıyor. Ee, özellikle Osmanlılar döneminde bir ara nahiye olarak çalışmaya başlıyor Espiye. Daha sonra bu yerleşim yeri ta denize de yakın olup liman iskelesinin bulunmasından dolayı da kendini zaman içinde geliştiriyor. Bu tarihten sonra sürekli olan bir gelişmeler Espiye'deki mendirek yapımıyla noktalanıyor en sonunda. Yapılan bu mendirek bir ara Tirebolular ve Trabzonlular arasında da ihtilaf meselesi oluyor, mahkemelik oluyor. Espiye bu mahkemeyi kazanıyor ve Tirebolu Limanı'na bağlı olarak biz çalışmaya başlıyoruz. Gümüşhane'den gelen maden işletmecileri vapurlar aracılığıyla uzak denizlere ve bölgelere taşınıyor. Espiye'nin en önemli özelliği bu. Birincisi madencilik.
Espiye Osmanlı döneminde idari bakımdan il olarak Trabzon'a, ilçe olarak da Tirebolu'ya bağlı kalmıştır. Espiye, Cumhuriyet'in kurulmasından sonra bin dokuz yüz elli yedi yılında Tirebolu'dan ayrılarak ilçe olmuştur.
Giresun'un tarih, kültür, turizmde marka değeri Espiye ilçesi ve tarihi Zefre Limanı. Tarihi Zefre Limanı Karadeniz bölgesinde tarihi önemli olan bir liman ve bu limandan İpek Yolu kolları vasıtasıyla Karadeniz İç Anadolu bölgesine bağlanıyordu.
Zefre'nin yedi mahallesi var. Bu yedi mahalleden bir tanesi de benim Henek Mahallesi. Şu an itibariyle kent ormanının bulunduğu yerin altında bulunan mahalle. Zefre bir tabii limandı. Oraya fırtınalarda bütün gemiler gelir, sığınır. Orada konaklarlardı.
Espiye, Zefre, e, Gülburnu Camii çok önemlidir e, bizim hayatımızda. Özellikle Ahmet Bey'e, iş adamı e, Ahmet Güler Bey'e çok teşekkür ediyorum. Orada çok güzel bir cami restorasyonu yaptık ve hakikaten İstanbul Boğazı'ndaki Ortaköy Camii'nden hiçbir farkı yok. E, olağanüstü bir eser ortaya çıkardık. Önümüzdeki e, elli yıl değil, yüz yıl değil, beş yüz yıl yaşayacak o eser.
Eski ismi Zefre olarak bilinen Gülburnu Camimiz halkın kendi e, limanlardan, o zaman yol yok e, buralardan, sahil yolu yok. Sahil yolu e, Ağrı Merit'ten Keşap'a.